Efendim herkese yeniden merhaba. Ukrayna Savaşı açısından hayli kritik bir haftaya giriyoruz. Zaten bu kritik haftaya girişin işaretlerini 18 ve 19 Mart 2023 günleri, yani dün ve bugün Rusya lideri Vladimir Putin'in gerçekleştirmiş olduğu cephe ziyaretlerinden de anlamış durumdayız. Niçin kritik bir hafta? Çünkü Çin Komünist Partisi tarihinde üçüncü kez liderliğini hem de pekiştirerek, tam kadrosunu hem de yerli yerine oturtarak ülkenin efsanevi lideri ve Çin Komünist Partisi'nin ünlü devriminin büyük lideri Mao Zedong'dan bile daha yüksek bir güç kapasitesine ulaşan Çin lideri Xi Jinping 20-23 Mart günleri arasında, yani pazartesi, salı ve çarşamba son gün Rusya lideri Vladimir Putin'in özel davetiyle Moskova'da olacak. Bütün dünya şu anda Çin lideriyle Rus liderinin Moskova'daki ziyaretlerinden sonra yapacakları açıklamalara kilitlenmiş durumda. Fakat bu arada tabii olayların gelişmesi devam ediyor. Özellikle Lahey'deki Uluslararası Ceza Mahkemesi veya Ceza Divanı'nın Rusya lideri Vladimir Putin'le Rusya'nın Çocuk Hakları Komitesi Başkanı kadın yöneticisi hakkında çıkarmış olduğu tutuklama kararı başlı başına yeni bir aktör, yeni bir oyun sistematiği olarak karşımıza çıktı. Bu konuyla ilgili yorumu bir 24 saat sonra yapmayı ve bu karar, yani ceza mahkemesi kararı nereye kadar işler? Bugünün işi mi, yarının işi mi? Nürnberg tarzı bir yere doğru mu gideceğiz? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Nazilerin yargılandığı, onların hepsini sizlere daha detaylı anlatacağım. Fakat Kırım'ı ziyareti ile başlayan, bugün de daha doğrusu 18'i 19'a bağlayan gece saatlerinde Mariupol ziyaretiyle devam eden Rus liderin atağına bir bakmak lazım. Rus lider esasında Kırım ve Mariupol ziyaretleriyle Batı'ya çok net ve açık bir şekilde bir kez daha Meydan okudu ve hiçbir ama hiçbir arabuluculuk girişimi çerçevesinde kendi istekleri olmadığı sürece bir anlaşmaya varmayacağının net işaretlerini verdi. Esasında Kırım enteresan bir vakadır. Tabii ki hafızaları tazelemekte yarar var. Olay Şubat 2014'te dün gibi hatırlıyorum. Yayınlarını da yaptığım için o sırada Kanal 24'te moderatör geceyi yürütüyordum. Böyle üniformalı, silahlı, böyle güçlü, kuvvetli, komando oldukları belli olan bir takım personelin adeta ellerini kollarını sallaya sallaya Kırım Yarımadası'na girmesi, Kerç feribot hattını işgal etmeleri, Sivastopol havalimanını işgal etmeleri, bütün hükümet binalarını işgal etmeleriyle devam eden çok enteresan bir harekattır. Hatta işte o yüzden 21. yüzyılın savaşlarının hızlı ve kansız olacağına ilişkin bazı teorilerin doğmasına da neden olan bir harekattır ama o öyle olmuyor. Evdeki hesap her zaman çarşıya uymuyor. Geçelim. Ve sonuç itibariyle o günlerde Rusya'ya sen kendi askerini yolluyorsun ve başkasının ülkesini işgal ediyorsun dendiğinde de o askerlerin bizimle ilgisi yok diyen bizzat Vladimir Putin'di ve Vladimir Putin o askerlerin Ukrayna vatandaşı Rus asıllı milisler olduklarını ifade ediyordu. Sonradan kabul etti. Kendi ordusu olduğunu sonradan kabul etti. Bunu da belirtmemde yarar var. 16 Mart 2014'te yapılan referandum ve 18 Mart'ta Vladimir Putin'in imzaladığı ünlü ilhak kararı. Mariupol ise esasında tabii bir tür aşağılama hareketi. Fakat ben bunun hiçbir batılı yorumcuda da görmedim bu söyleyeceğim cümleleri. Ben bunu farklı görüyorum. Çünkü Putin Mariupol'den daha çok belki de Bahmut'ta kendini göstermek istiyordu bugünlerde. Fakat Bahmut cephesinin bir türlü istediği kıvama gelmemesi, tam tersine Ukrayna ordusunun batıdan da gelen ya çok kayıp veriliyor boş versen orayı demesine rağmen o bölgeyi savunmasındaki kararlılığı nedeniyle anladığım kadarıyla Rostov-on-Don bölgesinde karargahı bu harekatın, yani Rus Genelkurmay'ının harekat karargahı, oradaki temasları ve ziyaretinden sonra bir helikopterle Mariupol'e inmeyi tercih etti. Mariupol nedir? Azak Denizi kenarındaki bu 450 bin nüfuslu idi. Fakat büyük bir savaş sonucunda %90'ı yıkılmış bir kent. Şimdi Ruslar iyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyor olabilirler ama sonuç itibariyle ülkenin 450 bin nüfusun çok büyük bir kesimi savaş sırasında ve sonrasında o şehri terk etmeyi tercih etti. Ve Ukrayna direnişinin en kararlı, Bahmut kadar kararlı ilk noktasıdır. Orada ünlü işte Azak taburu, Neonazi denilen bir çelik fabrikası ve o çelik fabrikasında müthiş bir savaş. İnanılmaz filmlere konu olabilecek hikayeler. Sonra işte teslim olmak zorunda kaldılar iyice kuşatılınca. Fakat işin ilginç yanı Rusya ile Ukrayna arasındaki ilk esir değişimi sırasında da Rusya'nın neo-Nazi diye olduklarını ileri sürdüğü o taburun komutanları teslim edildi. Fakat o komutanlar Ukrayna'ya dönemiyorlar. Türkiye'deler. İstanbul'da yaşamak zorundalar. Varılan anlaşmaya göre Türkiye'de böyle bir olaya ev sahipliği yapıyor. Geçelim. Şimdi tabii Kiev'den yapılan açıklamalar Mariupol'le ilgili olarak çok sert. Gece vakti yapılan bir ziyaret bir hırsıza çok yakıştı diyor Ukrayna Savunma Bakanlığı. O saatler daha güvenlikliydi. Aynı zamanda karanlık karanlık öne çıkarmak istediği yerlere ışık tutmasına neden olacaktı. Öyle yaptı. Bu yolla sağ kalabilmiş birkaç şehir sakinini de meraklı bakışlardan uzaklaştırmış oldu diye çok sert bir açıklama yaptı. Sürgündeki Mariupol Şehir Konseyi uluslararası sabıkalı işgal edilmiş Mariupol'u ziyaret etti. Bu Putin'den bahsediyor. Gece vakti nasıl becerdiyse yeniden inşa edilen bir kentin çalışmalarını izledi. Yüksek ihtimal gündüz ışığında işgal emriyle tamamen yıktığı şehrin enkazını görmek istemedi yolunda bir açıklama yaptı. Bu arada Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın almış olduğu bir karar var Mariupol'le ilgili. Rusya'nın Mariupol'deki bir kadın doğum evine yapmış olduğu roketli saldırıyı birinci dereceden savaş suçu olarak kabul eden bir kararı var idi bu AGİT'in. Şimdi bütün bunları niye yapıyor? Tam böyle işte Kırım'ın ilhakının 9. yıl dönümünde falan Xi geliyor.
Çünkü Rus liderin Xi ile masaya oturduğunda bayağı uzun bir ihtiyaç listesiyle oturacağı kabul ediliyor. Fakat Çin liderinin ise her ne kadar son anda her seferinde Rusya'yı kollayan politikalar geliştirmiş olsa da uluslararası düzeyde kendisini doğrudan cepheye sürecek davranışlardan bugüne kadar kaçındığı da biliniyor. Fakat bu işin böyle devam edip edilmeyeceği de bir belli değil. Her an Rus-Çin liderleri Kremlin'deki buluşmaları sonrasında yaptıkları açıklamalarla gerçek bir dünya hesaplaşmasının bir cephesini ilan da edebilirler. Buna da şaşırmamak lazım ve bu çerçevede baktığınız zaman Putin'in bu son iki ziyareti, hani Kırım ve Mariupol ziyaretleri esasında Kremlin'in bütün kötü şartlara ve baştan beri kötü giden savaş koşullarına rağmen hedeflerinden vazgeçmediğini gösteriyor. Nitekim John Kirby, Amerikalı Ulusal Güvenlik Konseyi sözcüsüne soru soruldu. Dediler ki Xi önce Putin'le görüşecek, sonra büyük bir ihtimal Zelenski ile de bir telefon görüşmesi yapacak ve yüksek ihtimal Ukrayna'da bir ateşkesi sağlamak için bir çaba gösterecek. Siz ne diyorsunuz deyince Kirby dedi ki onun sağlamaya çalışacağı ateşkesin ne olduğunu biliyoruz. O ateşkes üzerinden Rusya'nın Ukrayna'da gerçekleştirmiş olduğu gayrimeşru işgali dondurmayı ve zamana bırakmayı hedefleyen bir ateşkes planlıyor. Biz bu tür bir ateşkese Ukrayna'nın evet diyeceğini tahmin etmiyoruz dedi. Yani esasında biz buna evet demiyoruz demeye getirdi. Ama tabii ki uluslararası diplomatik nezaket çerçevesinde topu Kiev'e atarak konuşmayı tercih etti. O yüzden gerçekten önümüzdeki 3 gün içinde Moskova'da ortaya çıkacak tabloyu şu anda büyük bir olasılıkla en iyi bilen Xi. Yani o çünkü bu aksiyonun merkezindeki adam ve tahmin eden de yani iyi niyetle tahmin eden de Putin olabilir.
Dünyanın geri kalanı bu olaya başka bir gözlükle, bu savaşın daha ne kadar uzayıp uzamayacağına ilişkin bir gözlükle bakıyorlar. Son dönemde Amerikan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalarda Rusya'ya bazı mühimmat ve gereçlerin Çin tarafından gönderildiği yolunda iddialar var. Fakat bu iddiaları henüz kanıtlayan ve iteleyen belge ve bilgiler bulunmuyor. Onu da önümüzdeki günlerde Amerika'nın buradan çıkacak bir sonuca göre bir politika belirleyeceğini düşünmek mümkündür. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.